Merhaba arkadaşlar. Bugün babamın doğum günü, aileyi temizledik. Duvara bakın. Duvara bakın be.
Evet, duvardan kaldırdık eşyalarımızı. Ne, ne koymuştuk duvara?
Boyu üstte iyi ki doğdun baba yazdık. İyi ki doğdun ata yazdık. İyi ki doğdun anne yazdık.
Evet, babamızın doğum günüydü ama hepimizin baş harfini yapmıştık, değil mi anneciğim?
Evet.
Evet.
Benim ayım E. Babam ne neydi?
S.
S. Anne ne?
Ç.
C.
Senin? A.
A.
Evet. Ama sen genelde E diyorsun anneciğim, değil mi?
Evet, E.
<laughs> Neden öyle diyorsun? Bence şeyden A, B, C, D, değil mi?
Evet, A, B, C, D, E, F, G. Kalemini B, E, I, O.
Bravo. Adacığım, başka hangi şarkıları biliyorsun?
M, U, I, M, G, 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 G.
<laughs> Bir tane daha biliyordun sanki.
B, M, A, M, O, M, O.
Adacığım, kuzenlerin isimlerini bize söyler misin?
Mami, bok. <laughs>
Kuzenlerinin gerçekten isimleri ne? Sen biliyorsun.
Yok, bir, bir, John, B, D.
Sen bilmiyorsan ben söyleyeyim o zaman. Bilmiyor musun?
Biliyorum.
Ben söylüyorum o zaman. Sen söyleme.
Bir,
Ben söyleyip şampiyon olmak istiyorum.
one, Çınar,
Bir.
bir Çınar,
Evet.
iki,
İkincisi kim?
Uzay,
Evet. Üç.
Toprak,
Bravo. Dört.
Ayastacan,
Dört ve beş oldu. Evet. Diğerleri? Serra,
Sara,
Sahra, Yusuf Ali.
Sara, Sürüseli,
Bir tane daha Çağan.
Çan.
Evet.
Ana onu söyledim ya.
Ama iki tane Çağan var. Bir anne tarafında, bir baba tarafında anneciğim.
Çan, Aras.
Biri küçük, biri büyük.
Evet, onu, ana ben daha Çan'ı söyledim söyledim.
Tamam anneciğim. Peki e, kuzen şeylerin adı ne? Mesela büyük böyle ablaların, teyzelerinin falan adı ne?
Onu
Aa. Sen mesela köye gittiğimizde en çok kimin evine gitmeyi seviyorsun?
canlandım.
Can, tamam, güzel Canan zaten senin anneannenin evinde yaşıyor. Sen anneannenin evinin dışında kimin evine gittiğinde çok mutlu oluyorsun?
G'ye.
Tamam.
Lala.
Seren mi? Seren'in evine gitmeyi seviyor musun? Seren'in kardeşinin adı ne? Erkek kardeşinin? Neydi?
Emek.
Bravo! Bir de e, Adacığım, hemen köyde anneannenin evinin yanında bir tane daha ev var anneciğim. O evde de bir tane kokuş dediğimiz biri var. Onun adı ne?
Koko sana.
Sanem mi? Evet. Peki. E, Seren'le Emircan'ın annesinin adı neydi? Bence bilirsin. Unuttun mu?
Anne sen sessiz de söyle. Aferin.
Aferin gibi, evet. Bravo. Peki Ada, bir şey söyleyeceğim. Ee, köyü mü daha çok seviyorsun, kendi evini mi?
Kendi
Neden en çok kendi evini seviyorsun?
Orada benim oyuncaklarım var burada.
Senin odanda mı oyuncakların?
Evet.
Çok mu oyuncağın var, az mı?
Çok
Niye o kadar çok ama? Çok oyuncak güzel bir şey değil.
güzel bir şey.
Çok mu hoşuna gidiyor?
Evet.
Hmm. Peki anneciğim, ee, okula gitmek istiyor musun?
Evet.
Gerçekten mi?
Ama ben baleye gidiyorum.
Evet, baleye gidiyorsun. Peki okulda ne öğrenmek istiyorsun?
O çok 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 beni çeksinler.
Ne yapsınlar?
Çeksinler.
Çeksinler mi? Orada böyle kamera ya da video yok ki anneciğim. Başka ne istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun orada?
Oraya koşmak istiyorum.
Evet. Onu belki oyun oynatabilirler, yapabilirler.
Su vardı.
Spor da mı yapmak istiyorsun? Peki Adacığım, bir şey daha soracağım anneciğim. Ne oldu bir tanem? Gel. Dilini mi ısırdın?
Ay, babam uçtu.
Neden?
Tabletim oynamadım diye.
<laughs> Tabletinle oynamadın diye mi? Ya sen komik misin? Adacığım, saçlarını gösterebilir miyim? Boyalı gibi ya anneciğim. Dön bir arkadaşların görsün. Çok güzelsin anneciğim.
Tabletimi oynuyor. Benim bu.
Adacığım bak, buradaki oyuncaklarını tanıtabilir misin arkadaşlarına?
Tamam.
Hadi bakalım.
Bu babamın doğum balonu.
Bu. Evet, otur şimdi anneciğim. Otur aşkım.
Bak bu nasıl? Bak ben şimdi nasıl bunu açacağım.
Nasıl? Bravo. Wow. <laughs> Çok güzel. Otur şimdi anneciğim. Oyuncaklarını tanıt bakalım bize.
Bu benim Barbie çantam.
Barbie çanta. Barbie çantanın içini aç bakalım nasıl bir şeymiş.
Evet, buralara ne koyabiliriz?
Kalem.
Kalem ya da makyaj. Çocuk makyajı olabilir.
Oynamak iş.
Tamam. Sonra
Bu nedir?
bu ne anneciğim?
Bilmiyorum.
Bu böyle kartlar. Mesela burada hayvanları öğreniyoruz.
Bu çocuk kartları. Bu çocuk kartları.
Evet anneciğim, bunlarla, bunlarla biz hayvanların isimlerini öğreniyoruz değil mi anneciğim?
Evet, bu da bir, bu da ödül.
Ve nerede yaşadıklarını. Ütü mü? Onu sana kim aldı anneciğim?
Babaanne.
Babaanne mi? Aa, çok güzelmiş.
Bak, burada benim
Ne ütülüyorsun anneciğim bununla, bununla? Neyi ütülüyorsun mesela?
üstü.
Üstünü, tamam.
Bak, bu da benim canavar can.
Aa, peki bunu nereden aldın?
Ama gerçekten.
Hamburgerciden. Evet, doğru söylüyorsun. Bravo. Evet anneciğim, onu da gördük. Bir de yakından bir bakalım aşkım. Bakalım. Wow, çok sinirli duruyor bu. Değil mi?
Yeni aldım.
Bayağı sinirli duruyor. Wow, korkunç. Oh, düştü. <laughs> Tamam.
Canavar YouTube'da yapıyorum.
Devam edelim. Aa, YouTube'daki arkadaşlarını mı korkuyor, korkutuyorsun?
Evet, onu da yedi.
Tamam.
Onu da yuttu.
Onlardan ne istiyorsun anneciğim? Ne yapsınlar? Kanalına ne yapsınlar?
Onda da kanalıma aç, kanalıma YouTube atın.
Yorum atın.
YouTube.
Ve abone olun, değil mi?
Abone olun kanalıma. Bu da benim zamanım.
Dondurma. Bakayım. Şöyle yapalım. Bu dondurmanın ama kreması, bunun şeyi nerede? Külahı nerede?
Onun günahını o günah, o günah galiba.
Aa, buluruz bence. Ben bulurum sana.
Bu da bardak.
Şimdi Ada bana çay yapmış. Şöyle. Çok tatlı bir bardakta verdi.
Ama dişim kokum geldi.
Ah, hemen hemen gidelim. Hadi bay bay. Hoşçakalın.
Bütün kanalına
Abone olmayı.
unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Evet.